Bu hafta en iyi intikam konulu filmleri sizlerle paylaşacağız. Filmler genel olarak izleyiciler tarafından çok beğenilmiş, yüksek puanlı. O yüzden en düşükten en yükseğe doğru sıraladık. 10. filmimizle başlıyoruz. The Brave One. New York'un göbeğinde nişanlısıyla birlikte bir grup serserinin şiddetine maruz kalan radyo spikeri bir kadının korkularından sıyrılmasını izliyoruz filmde. Etkileyici bir film, muhakkak izleyin. Puanı 6.7. Filmimiz Ölüm Emri. Kendi halinde aile babası olan bir adam genç oğlunu bir benzin istasyonu soygununda pisi pisine kaybeder. Serserilerin peşine düşen baba kendini aşarak çeteye kabus olacaktır. Normal bir insanın çileden çıkışını izliyoruz. Filmin puanı 6.8. 8. filmimiz In The Fade, Fatih Akın filmi. Almanya'da kocasını ve oğlunu bir patlamada kaybeden kadının teröristlerin peşine düşmesini anlatıyor. Filmin puanı 7.1. 7. filmimiz John Wick. Karısını kaybetmiş ve tövbe etmiş John son derece sessiz bir hayat sürer. Şımarık bir mafya çocuğu John'un köpeğini öldürünce John yeminini bozar. Çok klişe bir film ama seviliyor böyle filmler. Keanu Reeves filmin hakkını da çok güzel vermiş. 3 tane filan oldu sanırız bu film ama birincisi bizim için kafi. Puanı 7.4. 6. filmimiz İçinde Yaşadığım Deri. Tecavüze uğrayan ve yaşadığı travmayı atlatamayıp intihar eden kızın babası ne yapmak ister sorusunun sansürsüz cevabı bu filmde. Filmin puanı 7.6. 5. filmimiz Revenant'ta oğlunu öldürüp adamı ölüme terk ederler. Adamın binbir zorluktan sıyrılıp hayatta kalmaya çalışmasını ve hayatını alt üst edenlerin peşine düşmesini göz kırpmadan izliyoruz. Filmin puanı 8. Dördüncü filmimiz Tarantino'dan Kill Bill. Düğün günü yapılan komplodan 4 yıl komada kalarak kurtulan gelinin intikam listesini izliyoruz. Müzikleri ve Tarantino farkı ile başyapıt diyebiliriz. Puanı 8.1. Üçüncü filmimiz İspanyol filmi Gözlerindeki Sır. Tecavüz ve cinayete kurban giden bir kadının davasını yıllar sonra kitaba aktarmak isteyen bir adam yeniden olayı inceler ve yeni bir bakış açısı yakalar. Daha da fazla anlatmayalım bu filmi çünkü spoiler'a girebiliriz. Puanı 8.3. Listede birinci sırayı 8.5 puanla iki film paylaşacak. Leon ve Gladiator. Her ikisi de gerçekten çok iyi. Gladiator'da adam ne çekti ne uğraştı. Leon'da da sakin sakin içimize işedi. Bir de Gary Oldman çok iyiydi. Biz seçemedik, siz karar verin birinci ile ikinciyi. Gladiator mü Leon mu?